Üreten kesimler başımızın tacıdır diye Başbakan Sayın Ünal Üstel'in Ünal Üstel'in bir demeci var. Üreten kesimler başımızın tacıdır. Burama gelir bir şey dememek için. Ee, adap gereği onu söyleyeyim ama burama kadar geldiğini belirteyim yani. Şurama kadar geliyor. Üreten kesimler başımızın tacıdır dediğinde. Neden bunu söylüyorum? Şimdi oraya da geleceğim. Ee, bir yasa gücünde kararname yayınladı hükümet iki üç gün önce Sayın Bakan. Ve diyor ki ülkemizde yaşanan yüksek enflasyon ortamı nedeniyle, yüksek enflasyon, hani biz T L'yi milli paranın kullanımını arttıracaktık ama yüksek enflasyon nedeniyle ülke ekonomisi olumsuz yönde etkilediğinden prim desteği verilecekmiş işverenlerin yanında çalıştırdıkları işçi için. Burada kötü bir şey var mı? Yok. Ama kötü olan ne? Bu prim desteğini pandemide zenginliğine zengin katan işletmelere verilecek olmasıdır. Ve bu desteği yüzde altmış mali kaynağını yine pandemide zenginliğine daha fazla zenginlik katan büyük sermaye alacaktır. İşte Sayın Çavuşkelle burada üretim noktasında emeği tartışılmaz. Üreten kesimler başımızın tacıdır diye Başbakanı ifade etti ama mesela bir hayvancı, bir çiftçi kendi nam ve hesabına çalıştığı için bütün gün sıcakta, yağmurda, esas ki pandeminin olumsuz etkileneni onlar, onlara bir kuruş prim desteği yok değerli halkımız, sayın milletvekilleri. Kime var prim desteği? O pandemide daha zengin olan tüccar erbabı var ya, onlara prim desteği var. Peki biz üreten kesimler başımızın tacıdır derken ve bu ülkede yasa gücünde kararnamede bile yüksek enflasyon olduğunu tespit ederken siz Çalışma Bakanlığı olarak yüzde on beş asgari ücreti enflasyonun altında nasıl belirleme hakkını kendinize görürsünüz? Siz şu anda yanında karına daha fazla kar katan, vergi listelerinde gelirlerinin enflasyon oranı üzerinde arttığı tescilli olan kişilere yanında çalıştırdığı bir kişi asgari ücretse şu ay her ay beş yüz kırk üç T L prim desteği vereceksiniz. Eğer bu kişi yanınızda on beş bin T L alıyorsa bir kişi için o on beş bin alana sekiz yüz yirmi beş T L, brüt yirmi bin T L alıyorsa bin yüz on T L vereceksiniz. Hani asgari ücretli? Hani üreten kesimleri korumak? Burada doğru olan neydi biliyor musunuz değerli halkımız, sayın milletvekilleri? Doğru olan bu kaynağın asgari ücret ki enflasyonun altında belirlendi ve on bin dokuz yüz yetmiş üç olması lazımdı. Doğru olan, madem ki bu kaynak vardı, bu kaynağın asgari ücretlinin sigorta primlerine ödenmesi, Ve asgari ücretlinin eline geçecek net maaşın artmasıydı. Bugün kendi nam ve hesabına çalışan berber, kuaför, kasap, çanak antenci, hayvancı, tarımcı neden bir kuruş prim desteği almıyor? Otobüs şoförleri bugün gör.